T V kırk sekiz stüdyolarında bendenizin konuk olarak ağırladığı Muğla Eczacılar Odası Başkanı Serkan Tekin gündeme dair soruları yanıtladı.
Yapılan seyyar eczanelerle birlikte sahada yoğun bir çalışmaların sürdüğünü aktaran Tekin, depremin ilk gününden beri deprem bölgesinde olduklarını söyledi. Muğla Eczacılar Odası Başkanı Serkan Tekin, eczacıların depremin ilk gününden beri canla başla sahada çalıştıklarını söyledi.
Halen daha bizim şu anda bölgemizde bugün itibariyle kayıtlı yirmi altı bin, münferit gelenlerle beraber otuz iki bin olduğunu öğrendiğim depremzedelerimize gidip kurulmuş olan polikliniklerde bizzat hizmet vermekteler. Eczacılarımız oraya gidiyor ve bunlara hizmet, hizmet vermeye devam ediyor. Aynı zamanda oralardan toplanan reçeteleri alıyorlar ve biz sırayla eczanelerimize gidiyoruz. Mesela on binlerce lira farklar çıkıyor. Bunları bütün meslektaşlarım üstlendi. Biz dedi ha oraya bağış yapmışız, ha bu farkları almamışız dediler ve bu meslektaşlarımız bu farkları almadılar. Gerçekten her anlamda fazla yoruldular ve hala hizmet vermeye devam ediyoruz. İlaçlarını vermeye devam ediyoruz. Ee, ve bundan sonra da inşallah o yaraları sarmakta birinci basamak sağlık kuruluşu gibi çalışarak, ki öyleyiz zaten, birinci basamak sağlık kuruluşuyuz. Aynı şekilde de çalışmaya devam edeceğiz.